Ne oldu abi?
Hanım öyle.
Niye abi?
3 dakika geçmiş.
Hatay'da Yükseköğretim Kurumları sınavı 7 sınav merkezinde gerçekleştirilecek. Cumartesi sabah yapılan temel yeterlilik sınavı oturumuna 47.424 aday katıldı. Adaylar ve aileleri sabahın ilk saatleriyle birlikte okullara akın ettiler. Reyhanlı ilçesi Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan Taipei Dostluk Anadolu Lisesi'nde yoğunluk yaşandı. Saatlerin onu göstermesiyle kapılar kapandı ve sınav başladı. Her sınavda olduğu gibi bu sınavda son dakikalarda yetişenler olduğu gibi geç kalan ise sınava alınmadılar. Üniversite sınavına son anda yetiştiğini düşünen adayın kapıların kapandığı halde sakin bir şekilde davranması dikkat çekti. Sakin halleriyle kapıya gelen adayın görevlinin 3 dakika geç kaldın giremezsin demesiyle aday salına salına geri dönerek sınav merkezinden ayrıldı.
3 dakika ya. Hocam 3 dakika.
Ne oldu abi?
Hanım öyle.
Niye abi?
3 dakika geçmiş.